Çocuklar, okulumuzda müfettiş var.
Ne yapayım?
Hep aynı soruları sorar. Sırası bile katiyen değişmez. Soruları çok basittir. Bileceksiniz. Evladım sen.
Ben mi?
Evet sen. Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Önce ben müsaadenizle çocuklara bir iki soru sorayım.
Buyurun sorun.
Sen,
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
1453.
Sen kaç yaşındasın?
1453.
Roma'yı kim yaktı?
Anam!
Evladım, senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman!
İlk halife kimdir?
İmparator Neron! Öf!
Evet.
Çocuğum, karıştırıyorsun. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır.